Niye poğaça olduğum yere koydunuz amına koyayım ya. Allah.
Arkadaşlar benim adım Eray. Gidiyorum ben.
Siktir git lan.
<laughs> Oğlum ben vloglara mı başlasam ya? Ben vlogger olacağım.
Arkadaşlar gece yeni başlıyor.
Sinekale.
10.30.
Gidiyorum abi. Abi gidiyorum. Abi.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Orospu çocuğu.
Kes lan!
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Ya baba bir Mafi kucağımda, bir Fuat kucağımda, anasını sikeyim ya.
Kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş. Puh, suratını sikeyim seni. Dadi dadi polis Emre geldi.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım
Güzel bu ne oldu amına? Bak poğaça olduğum yere koymuş bir de. Orospu ya. Basmaz yapıyor. Bu hayatta böyle video yapmaz.
Korkuyor elinde.
Lan bunu niye koydun?
Ben yanarım.
Ben küçükken de poğaçaymışım ya. Allah kahretsin, bu şeyde varmış ya.
Aşkın sağ olsun.
Yarrağını yalarım lan senin hayvan.
Bak.
Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
Okula girelim.
Me dá
Ulan bu doğru, bu harbiden bu doğru bir de ya. Bu ne lan? Ya seni Allah belanı vermesin. Biliyorum bu videoyu biliyorum. Bu ne? Okan abi yayınlara yasak getirdikten sonra erikler orada.
Bak gerçekten.
Bak duydu Bir daha arama.
Edemiyoruz, bir şey edemiyoruz.
Evet.
E parasını almışsın beyefendinin, bir de üstüne bir daha arama.
Öyle demek istemiyorum.
Nerede?
Arama, pisliğin tekisin sen diyor.
Hayır, öyle demek istemiyor.
Yani ne demek?
Öyle demek istemedim.
Öyle demek istemiyor. Ne demek istiyor?
Öyle Başka türlü demek istedim.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey?
Orospu çocuğu.
Aa,
Bu ne ya?
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki.
Ya.
Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Oğlum yakışıklı adam lan.
Bunu niye Arif ve Sincaplar yaptı? Ne oluyor ya?
Öyle vurma. Öyle vurma ne olur.
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Lan lan ana ana ana.
<laughs> Ya sikeceğim bak ama ne yaptın sen ya? Oğlum ben de sınıfın yakışıklısı olurdum lan. Harbi diyorum, sınıfın sene ben yakışıklısı olurdum ya. Eren yayıncılıktan önce yaptığı bazı şeyler.
Beyler.
Aa, vur! Götüme vur! Götüme vur! Götüme vur! Götüme vur! Götüme vur! Ya bu ne baba, bu ne ya? Allah belanı vermesin. Bak hala o fotoğrafı açıyor bir de ya. Vallahi billahi diyorum. Bu ne lan?
Ne oldu? Yani senin için her
Bir dakika dur. Akros'un videoları sıkıntı. Hayatta hayatta. Akros var ya. Vallahi bize 2 dakikada banlatır burada amına koyayım. Yemin ediyorum. He bir de böyle kültürlü adamız diyorum ya. Bak kitap okuma desem var, İngilizce desem var, yakışıklı desem var, karizma desem var. Yayıncılık var. Daha ne olsun amına koyayım ya. Daha ne olsun ya? Onuna avradını sikeyim. Benim gerçekte vücudum da böyle değil mi? Beğendim bunu.
Kızlar neden kendini üzen erkeklerle çıkıyor ki?
Neden erkekler kendini üzecek kızları istiyor ki?
O Şükrü abi de şimdi harbi chat. Hani gideri de var yani şimdi baktığın zaman. Allah belanı vermesin. Bu ne ya? Ya bu ne? Kafam niye yarısı orada amına koyayım ya? Ha. Aga be. Bir gitti gitti. Sayfalar hepsi gitti oğlum. Bunlar da boz bak. Gördün mü? Az kaldı, az kaldı oğlum. Yazın var ya bunlar döktürüyordu ya bunlar yazın. Dostum Eren yeni PC toplandı. Yılmaz abi sevgili.
Koruyan bizi biri var. Olsun hepimizin üzerinde biri var. Bana soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım tatil.
Biliyorum. Bu ne lan?
Bekle.
Seni Allah belanı vermesin.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, Rep the set,
Ya Ahmet abi oğlum koyma vallahi kızacak bize Ahmet abi.
Gotta rep the set, gang, gang. Chase a chick, chase. Never chase a bitch, chase no bitch. Mask on, fuck it.
Vallahi billahi diyorum. Bu ne? Oğlum şu videoları atmayın sağa sola. Gözünü seveyim, beni yanlış tanıyor insanlar. Yemin ederim ya. Ya amına koyayım gerçekten. Bu ne lan?
Siz bedava
Amına koyayım vuracağım bir tane. Bu nasıl sinir bozucu bir şey ya?
olan şeyleri seversiniz. Mesela kahpelik gibi.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to the
Yakışıklı elemanım ya. Bu ne lan? Bu ne ya?
One down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner. We make.
Ya ben bu böyle ponçik fotoğraflar atıyorum gruba. Diyorum ki aramızda gaz. Onlar da atıyor. Bak yaymışlar amına koyayım. Yani ponçik değil mi oğlum bu fotoğraf şimdi? Değil mi yani bu ponçik? Ponçik ya. Atarsın yani bunu gruba. Kritik maçlarda adam gidecek, durun artık vallahi billahi.
Hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandım bak. Sana ne, sana ne.
Vallahi adam gidecek ya. Bu ne lan?
How you doing, Carly?
Aga be. Ulan daha dün oldu.
I'm okay. You know, considering.
That too, yeah.
Alt yazı yok alt yazı.
I can't stop thinking about Doug. We couldn't have saved him, could we?
Gacıya da yürüdük, bu da olmadı lan chat.
I don't think so. It happened pretty fast.
I know it's stupid. We just met. And he was such a... It's just that I think that I liked him.
Biz de bu kızdan hoşlanıyorduk ya. Üzgünüm, ne diyeyim ki.
It's okay.
Her yerde paylaşılır. Kurumuş boğazım editi baba.
Thanks, though. There's been a lot of death in the past few days.
Gerçekten buraya bir kurumuş boğazım editi.
Wait.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ya bunu koy.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ya onu niye koydun oraya? Onu niye koydun oraya? Oğlum paylaşsınlar işte, bırak. Kurumuş boğazım editi işte.
Haydi bakalım. Hocam. Mucize arıyoruz.
Yine geldik buraya amına koyayım dönüp.
İki defa walkout.
Ne oluyor lan?
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Ne?
Ne? Ne?
Ne? Arkadaşlar bu
Kamera şakası mı bu?
Şunu söyleyebiliriz. Kasanın her yerinde RGB var. Anakartımızda, ekran
Ya biz niye buradayız? <laughs>
kartımızda, RAM'imizde, sıvı soğutmamızda, sıvı soğutmanın fanlarına kadar RGB
Oğlum siz benim vücudu gördünüz mü amına koyayım? Hani bak bak.
Evet.
Bu ne oğlum ya? Nasıl göbek amına koyayım? Boş verin, boş verin bunu. Eko var, chat yankı var, evet ona yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Hayır yapmayacağım. Ben yapmayacağım baba. Ben yapmayacağım. Küçük boy muyum? Güzel yapıyorum bu sporu ya. Biliyor musunuz? Az kalsın yapıyordum ve 1000 liralık oluyordum. Zor tuttum kendimi. Vallahi billahi. Bu izledik ki oğlum bunu niye? Barış abi ne yaptı?
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Barış abi de mi bu işe girişti?
Bir dakika. Fırat, ben şunları bitireyim gideceğim. Fırat şunu kır, hepinize götümü vereceğim lan.
Ayıp. Dostum Anlos Erik Dalı'na Almanca sövüyor. Ne yaptık ki ya? <laughs>
Koruyan
Baba ne oluyor ya?
bize biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sakin. Kafamızı yoruyorlar. Ayrıyı seviyorlar. Vardım
박하님 봐라 내 올또행기 오로스프 코쿠구 약티 번유.
koruyan.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two
Böyle editler yapın lan hep böyle yakışıklı olduğum şeyler.
piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got
Oğlum şu ya vücut da var ama.
some racks
15 Temmuz Eray 15 Temmuz'da neredeydin ne demek ya? Baba şunu akım yapmayın, yemin ederim beni alacaklar içeri en son. Bir durun ya. Oğlum siz beni içeri attırmaya mı çalışıyorsunuz amına koyayım ya? Bu nasıl bir tek amına koyayım? <laughs>
stuffed in the
Lan evdeydim amına koyayım. Nerede olacağım? Evdeydim. Vallahi evdeydim ya.
trap house off the 42 I'm
Allah Allah. <laughs> Söyle o zaman. Kegriye Valo da 1v1 yendikten sonra. Ya oğlum adama bir güzellik yaptım. Hala bu laf oluyor ya. Ayıp lan size de.
Oynayacak ne var amına koyduklarım.
Ya çift el atıyoruz. Şunları yapma yapma. Allah Allah, yapma şunları ya. Ya sen ruh hastasısın oğlum. Sen vallahi hasta. <laughs> Sen normal değilsin ya. Aga benim yolu aç. Eray beni posta karantinada olduğunu belli eden orospu çocuğu. Ya bunlar nasıl tekler baba ya? Vallahi ne oluyor ya?
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Köküne kadar alıyorum.
Alkol kullanıyor
Tamam. Tamam ya. Ya oğlum. <laughs> Bu tam liste değil ama bak burada 2-3 kişi daha eksik burada. Fotoğrafta yok maalesef.
Evimi kaybettim de bugün sizin evde kalsam olur mu?
Hayır. I'm a pop star, but this shit ain't bubble gum, yeah. You would probably think my manager is Scooter Braun, yeah. But my manager with 20
Oğlum bizim evde ya fena bir ev ya. O istir ki Dodo'yu söverken, Dodo söverken kapı açılma sesi geldi. <laughs> Gördünüz mü lan, sakallarım var ha. İstersem uzatırım amına koyayım. Bu ne ağlıyor yine?
Bu
Bir abone mi verdi lan? Hedwig, Yaren Çakar'a 4. ayını kutlamış. Yaren Çakar sen de artık bir Özkenar ailesi üyesisin. Teşekkür ederim Hedwig.
Benim öyküm birazcık yaralı, kalbimin pek çok.
Mesut abi imza mı atıyor? Lan dağıtmadı mı? <laughs> İzleyebiliyoruz mu lan? Yasak değildir yani. YouTube'da yayın.
Vaktinizi almaktan ziyade.
Oğlum bu da uzun, 105 bin kişi mi izliyor? <laughs> Şuraya benim şey yapsanıza lan. Yayın atsanıza benim buraya.